Star gazetesi yazarı hukukçu Sayın Cüneyd Altıparmak canlı yayın konuğumuz. Cüneyd Bey hoş geldiniz, merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet, e, turlara başlıyor. Meclis Başkanı bir yandan e, yeni anayasaya ilişkin C H P Genel Başkanı ile C H P grubuyla bir araya gelecek. Diğer taraftan AK Parti de e, hemen çalışmalara başladı. AK Parti Grup Başkan Vekili de tüm siyasi partilerin gruplarını ziyaret etmeye başlıyor. Önce hemen bir umudunuz var mı? Mecliste yeni bir uzlaşı, e, özellikle Perşembe günü Özel Erdoğan görüşmesiyle birlikte de C H P'nin de yeni bir anayasaya destek verme konusundaki izleniminiz nedir? Yeni bir anayasa yeni dönemde mümkün mü?
Tabii Murat Bey, biliyorsunuz bu anayasa gündemi Türkiye'nin iki bin ikiden beri e, süregelen bir gündemi. Hatta daha öncesinden de anayasa konusunu biz çokça konuşuyorduk, çokça gündeme geliyordu. E, şu anda da gündemde. E, tabii bunun e, taze bazı referans noktaları var. Birincisi işte e, iki bin yirmi üçteki Cumhurbaşkanlığı seçimi. Bu seçim Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin tekrar tescillendiğini gösteriyor. Artık bir konu yürütülecekse, yürütmeyle ilgili bir konu tartışma yapılacaksa bunun artık Cumhurbaşkanlığı sistemi üzerinden olması gerektiği konusunda bir mutabakata varıldığı veya toplumun üçüncü kez bu konuyu onayladığını kabul ediyoruz. İkinci bir nokta ise yerel seçimlerdeki C H P'nin birinci parti olması durumu. Şimdi burada sanki böyle sadece AK Parti'nin cezalandırıldığı veya AK Parti'nin düşük bir oy alması sebebiyle bu konuyla ilgili adım atması gerektiği konusunda bir kanaat var. Ben bu, bu kanaate katılmakla birlikte şunu ekliyorum yanına. C H P'nin de özellikle C H P, e, C H P'nin de bir şekilde bu seçim sonuçlarından bir e, yere varması gerekiyor. Bir e, mesajı okuması gerekiyor. Bu okunması gereken mesaj da aslında şöyle bir durum. E, siz de hükümetle veya iktidarla veya AK Parti ile bir şekilde masaya oturun ve Türkiye'yi yeni yüzyılında e, yeni bir anayasayla kucaklayın. Bu kucaklamanın bir parçasının hem C H P olması gerekiyor, hem kucaklayan olması gerekiyor, hem kucaklanan olması gerektiği için de ben aslında muhalefetin e, taktik adım dahi olsa Sayın Erdoğan'la e, yirmi üç Nisan'da buluşması, bugün e, Sayın Kurtulmuş'la buluşması veya yarın veya öbür günde Sayın Erdoğan'la birebir bu konuyu belki gündeme alacakları bir özel görüşme yapmalarının Türk siyaseti adına olumlu olduğunu düşünüyorum. Geçmişteki siyasi tartışmalar, geçmişteki anayasa tartışmaları bağlamında bakarsak bugün biraz daha yakınız diyebiliriz. Ama tabii biliyorsunuz bu bir siyaset süreci. Siyasette e, neler olur, neler biter bunu bilemiyoruz. E, ama biraz daha yakınız gibi hissediyorum kendi gözlemlerime dayalı olarak söyler.
En azından tabii bu e, görüşme ortamının bile sağlanmış olması önemli bir aşama olarak hakikaten değerlendirilebilir elbette ama e, Cumhuriyet Halk Partisi kanadından Özgür Özel'in açıklamalarına da baktığımız zaman aslında kulis bilgileri şeklinde de Yansıyan bir takım haberler var. Dolayısıyla önceliğin e, anayasa olmadığını dillendiriyor e, Özgür Özel. Elbette ki bu konu o görüşmede mutlaka e, görüşülecek ama öncelik anayasa değil, öncelik açlıktır, işsizliktir, yoksulluktur diyor. E, ve diyor ki önce mevcut anayasaya uyulsun, A Y M kararlarını e, tanısınlar. Ondan sonra yeni bir anayasa belki oturulup konuşulabilir diyor. Dolayısıyla e, tam bir destek herhalde olmayacak, konuşulacak ama neticeye varılamayacak gibi de bir hava var. Ne dersiniz?
Tabii ya neticeye, birinci turda neticeye varmaları Türk siyaseti açısından da değil, dünyanın herhangi bir e, siyasi zemininde de ilk ilk gündemde, ilk buluşmada anayasa konusunda evet biz uzlaştık şeklinde bir açıklama yapmalarını kimse beklemiyor. E, ama bu zeminin oluşması, en azından taleplerin doğrudan iletilebiliyor olması e, ve bazı gündemlerin e, birebir konuşuluyor olması bence Türk siyaseti açısından önemli. E, Sayın Özel'in mevcut anayasaya uyulsun sözünde de aslında şöyle bir noktaya işaret etmek isterim ben veya benim bakış açım böyle, farklı düşünenler de olabilir. Öncelikle anayasaya uyulsun, tamam, burada herkes hemfikir, bunu katılıyoruz ama mevcut anayasanın doğurduğu ve kavramlarının muğlaklığı nedeniyle ortaya çıkan bir krizde biz e, anayasanın gerçekten neyi murad ettiğini anlayamayan iki yargı organı arasındaki tartışmanın veya anlamı muğlak kavrama farklı anlamlar yükleyen iki yargı organı arasındaki tartışmanın hangi kısmını doğru bulup uygulayacağımız konusunda bir çelişki yaşıyoruz. Türkiye'deki Anayasa Mahkemesi ve Yargıtay arasındaki gerilim anayasadan kaynaklı bir gerilim aslında. Ee, buradan açık bir net bir şekilde bu muğlaklığı giderecek bir adım atalım. Yani terör suçları ile ilgili neyin kapsamda olup olmadığına Anayasa Mahkemesi de zaten buna işaret ediyor. Burada bir muğlaklık vardır diyor ve bu muğlaklığı ben bu şekilde yorumlarım diyor. Yargıtay'da bu muğlaklığı bu şekilde yorumlayamazsınız. Terör suçları niçin var diyor. Dolayısıyla şu söz bile, yani e, anayasaya uyun derken Atalay kar- kararını işaret ediyorsa e, Sayın Özgür Özel aslında anayasanın değişmesi gerektiğini söylüyor diye ben e, yorumluyorum. Çünkü orada bir muğlaklık var. Anayasa sistematiğinde de bir sorun var Türkiye'de.
Ya o muğlaklıkta yeni bir anayasayla giderilecek.
Yani biz
Ee,
aynen, ya da en kötü ihtimalle söyleyeyim bir anayasa değişikliğiyle taraflar birbirini test etmek istiyorsa. Bir konu da şöyle, yani biz Türkiye'de anayasayı değiştirince her şeyin güllük gülistanlık olacağını mı zannediyoruz? Hayır. Bu, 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 bu doğru bir yaklaşım olamaz. Ama anayasanın kendisinin ürettiği bir takım yapısal sorunlar var. Bunu da kabul etmemiz gerekiyor. Yani biz e, mesela laiklik kavramıyla ne anlıyoruz? Türkiye'de ilginç bir şekilde laiklik kalsın, kavram olarak kalsın. Tamam, ben de bundan yanayım. Ama bizim Türkiye'de laikliğin ne olduğunu değil, ne olmayacağını açıklamaya ihtiyacımız var. Bunu da bir sosyal ihtiyaç olarak görmemiz gerekiyor. Çünkü laiklik olmayacağı biçimde yorumlanmış ve mahkeme kararlarına konu olmuş bir durum. Başörtüsü meselesinde yasağa dönüştürmüş mesela. Bunun gibi birçok kavram var. Mesela biz bugün Libya'dan Karabağ'a, e, Bosna'dan Bağdat'a kadar Türkiye'nin bir hinterland alanından bahsediyoruz. Peki anayasamızda böyle bir ifade var mı? Yok. O anayasamız yapıl, yapıldığı dönemde Türkiye'nin böyle bir bakış açısı, böyle bir vizyonu yoktu. Şu anda bu, bu vizyon var. Ben yüzüncü yılın bu anlamda önemli olduğunu düşünüyorum. Yani Türkiye'nin geçmiş yüzyılının e, bakiyesini alacak ve gelecek yüzyıla nasıl taşırız sorusunu sora, soracak bir durum. E, ben Türk siyasetinde de bu dönemin yirmi dört yılında oluşan, yirmi üç yılında seçimlerle oluşan, yirmi dört yılında da devam eden bu meclisin aslında büyük bir şansın üzerinde oturduğunu, büyük bir e, imkanın üzerinde oturduğunu düşünüyorum. Türkiye'ye böyle bir e, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'ndan sonra iki bin yirmi dört Anayasası'nı armağan etmek herhalde hiçbir meclise, hiçbir siyasi lidere de nasip olmayacak bir e, şanstır diye değerlendiriyorum. İnşallah olur ama bunlar tabii pürüzler olacak. E, bir takım anlaşılamayan maddeler olacak. Belki anlaşılan maddeler geçirilecek ve anlaşılamayan maddeler üzerinde bir referandum sistemi e, oturtulabilecek. Belki de bu anayasaya özgü olmak üzere bir anayasa yapım tekniğini içeren bir düzenlemeyle karşı karşıya kalacağız biz. Yani e, şu maddeler değişmesin, şu maddeleri şöyle değiştirelim biçiminde e, aslında seksen iki anayasası gibi dursa da baştan sona yenilenmiş bir e, anayasa metniyle muhatap olabiliriz, karşılaşabiliriz. Bu tabii bir ümit. Bu ümidin yanında bunu destekleyen bir takım gelişmeler de var.
Evet, şimdi siz biraz önce dikkat çektiniz. Elbette ki işte parlamenter sistemden sonra Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte artık bu sisteme göre bir anayasanın hayata geçirilmesi gerektiğini ama öncesinde bir takım tartışmalar da e, yürüyordu. Özellikle elli altı elli artı bire yönelik belki bir e, değişiklik olabileceği, bunun tartışmaya açılması yönünde aslında Sayın Cumhurbaşkanı'nın da ifadesi vardı ama e, Devlet Bahçeli'nin buna kesin bir şekilde karşı çıkışı olmuştu. E, bu sistemin ana omurgasını elli artı bir, elli altı, elli artı birin oluşturduğunu söylemişti. Artık bu tamamen tartışmaya kapa- kapanır mı yoksa yeniden bir revize olma ihtimali olabilir mi? Bir bunu sorayım. Diğer taraftan aritmetik olarak baktığımız zaman eğer Cumhuriyet Halk Partisi bir de, e, destek vermez ise mevcut durumda diğer tüm partilerin destek vermesi de bir değişikliği hayata geçirmeye imkan tanıyor mu?
Tabii Türkiye'de biliyorsunuz Kılıçdaroğlu'nun e, Türkiye'ye armağan ettiği bir milletvekili e, seçilme durumu söz konusu oldu. Biliyorsunuz çok küçük partiler yüksek milletvekilleriyle temsil edildi.
Evet.
Biraz e, siyasi piyasayı bozan bir davranıştı aslında bu. E, Sayın Kılıçdaroğlu'nun böyle bir e, anlayışı vardı ve bununla da seçimi kazanacağını düşündü ama olmadı. Şimdi meclisteki tabloyla başlayayım. dört yüzün üzerinde sağ parti e, ağırlıklı. Yani İYİ Parti, M H P, AK Parti, Saadet Partisi, Gelecek Partisi ve Deva Partisi'ni de sayarsak sağ tandansta, yeniden Refah'ı da buna ekleyebiliriz. Sağ tandansta bir parti durumu var. Bunun da sayısı dört yüzün üzerinde. E, bu Türkiye için e, e, bu diğer e, partilerin bir araya geldiği durumda bir anayasa metni üzerinde uzlaşma imkanı veren bir zemin. Bir kere bunu bilmek gerekiyor. C H P'nin de ben bunun farkında olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani C H P'nin de bu görüşmelerinin, e, manevralarının aslında e, gidişata bir şekilde dahil olma anlamında büyük bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. elli artı bir meselesine de gelince şöyle kısaca bir özet vereyim. elli artı bir Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde değiştirilebilir ama değiştirildiği zaman bu sistem veya bu e, bu biçimde ittifak sistemi oluşturan ve Türkiye'yi bir şekilde e, yeni siyasi ortamını hazırlayan bu modelin bir takım nakıs, eksik taraflarının doğabileceği kanaatindeyim. Sanırım elli artı bir konusunda şu anda bir tartışma yok. E, ilerleyen adımlarda da böyle bir tartışma olacağını düşünmüyorum. Çünkü siyasi anlamda e, bir şekilde uzlaşıyı sağlayan, uzlaşmayı sağlayan bu elli artı bir e, metodu, yani bugün C H P e, o eski C H P'de ise bunun sebebi e, elli artı bir meselesidir. E, daha temel hak ve özgürlüklere başörtüsü konusundaki çıkışların bir sebebinin de e, Cumhurbaşkanlığını kazanma ihtimalinin doğduğu andan itibaren yapılan siyasi manevralar olduğunu düşünüyorum. Yani elli artı bir meselesi aslında Türkiye'de bir şekilde e, bütün partileri e, dış kulvardan iç kulvara, merkeze doğru iten ve birbiriyle uzlaşmayı sağlayan bir sistem veya bir model olması anlamında önemli. E, ama bu değişebilir.
Uzlaşmayı sağlayan mı, uzlaşmaya zorlayan mı?
Bunu de
Aslında bir de e, o taraftan da biraz bakmak lazım. Çünkü hakikaten birbirine benzemez, e, çok ayrışan bazı noktalarda bazı partiler e, elli artı bir nedeniyle bir araya gelmek durumunda kalıyor.
ben
Dolayısıyla tabanında da birçok tepki de yaratabiliyor bu durum.
Murat Bey şöyle söyleyeyim, ben sistemin elli artı birinde bir sorun olduğunu düşünmüyorum ama Türkiye'de ittifak dediğimiz sistemin hukuki altyapısının zayıf olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani biz ittifakla girdiğimiz bir, bir ismi Cumhurbaşkanı yaptık ve bununla ilgili bir metin hazırladık diyelim. Bu metne kendisi seçildikten sonra uymadığı zaman ona ilişkin bir yaptırımı ittifak bileşenlerinin yok. E, bu konunun bence Türkiye'de tartışılması gerekiyor. Yani biz bugün e, başörtüsüne evet tamam bütün özgürlükleri sağlayacağız deyip oyları aldıktan sonra bunun aksi yönde hareket ettiği zaman o kişinin Cumhurbaşkanlığının veya bulunduğu yürütmenin e, bir şekilde değiştirilmesi veya onun seçime götürülmesi noktasında bir takım e, sistemin subabı olacak bir yerde e, ittifakın içerisinde bulunanların lideri veya seçilen Cumhurbaşkanlığı bir yöne sevk edebilecek e, durumunun da tesis edilmesi gerektiği kanaatindeyim. Tek koz var. E, kişinin iktidardan veya partinin iktidardan muhalefet blokuna geçip meclisi meclis talebiyle seçimi yenilemesi gibi bir sistem öngörülmüş. Bunun yerine başka sistemler, başka durumlarda getirilebilir. Yani elli artı bir meselesinde sorunlu olan elli artı bir alınması değil, elli artı bir alındıktan sonra bu konunun nasıl denetleneceği ittifak sisteminde e, bu gündeme gelebilir siyasi partiler anlamında. Bir de daraltılmış bölge meselesi var. Yani bugün biz e, meclisin güçlenmesini istiyoruz. Parti meclis bağlantısı, özellikle Cumhurbaşkanlığı aynı zamanda genel başkan olması durumu ister istemez yasamayı da belirleme imkanı veriyor partiler adına. Ve bu konuların tartışılabileceği bir dönemdeyiz. Yani bu konular Sadece C H P'nin veya muhalefetin gündeme getirdiği konular değil, iktidar yazarlarının da iktidara yakın olan veya iktidarın içerisinde bulunan bir takım milletvekillerinin de dile getirdiği bir husus. Yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi bir şekilde tahkim edilmeli, güçlendirilmeli. Bu güçlendirme derken Cumhurbaşkanlığı, Cumhurbaşkanlığının veya Cumhurbaşkanlığının yetkilerinin arttırılması, güçlendirilmesi değil, sistemin birbiriyle olan o denge ve kontrol ağının net bir şekilde oluşturulması yönünde bir sistem güçlendirmesinden bahsediyorum ben.
E tabii ilk kez denenen bir durum. Elbette ki aksayan yönleri bu zamana kadar vardır. Onlar tespit edilmiştir. Onların düzeltilmesi noktasında elbette ki bir takım e, durumlarda tartışmaya açılmalı ve üzerinde de belki e, değişiklikler yapılmalıdır. Şimdi tabii ta sadece siyasi partileri bu olaya elbette ki dahil etmekte olay çözülmüyor. E, değil mi? Birçok kesimin de e, bu süreçte aktif olarak e, rol alması gerekiyor ki toplumun tüm kesimlerini kapsayan e, uzlaşıcı bir anayasanın hayata geçmesi için.
Tabii.
Bu anlamda S T K'lar e, ve diğer örgütlerin de dahil olduğu süreçler geçmişteki e, anayasa çalışmalarına baktığımız zaman nasıl işletiliyor Türkiye'de?
Tabii şimdi bu konuyla ilgili biliyorsunuz tekrar bir yeniden bir anayasa yazılacaksa bunun bir kere toplumun yani toplum bileşenlerinin bir araya gelebileceği bir yapılanma suretiyle yürütmek gerekiyor. Siyaset bunun sadece son ayağı. Yani mecliste dediğimiz artık bunu kararlaştıran bir merci. E, bunun tabii şimdi artık biliyorsunuz bundan on yıl önceki e, bir takım taslaklar, e, bir takım sivil toplum örgütleri tarafından beğenelim veya beğenmeyelim, iyi maddeler içeren, e, beğenmediğimiz maddeler içeren bir takım taslaklar çıktı. Artık bir de şöyle bir durum var Murat Bey. Biliyorsunuz bugün e, Milli Eğitim Bakanlığı bir e, yüz yıl şeyi açıkladı, müfredatı açıkladı. Bunu ne yaptı?
Evet.
İnternetten bir hafta boyunca herkesin talebini açık tuttu. E, biz anayasa hazırlıyoruz. Bir ay boyunca e, bir taslak metni ortaya çıktıktan sonra buna kimler katkı sunmak istiyorsa buyursun dijital ortamda bu konuyla ilgili fikirlerini aktarsın diye dijital katılım araçlarıyla da süreci e, deruhte etmek gerektiğini düşünüyorum. Yani bir kişi, bazı insanlar var toplumda, e, değmez sivil toplum örgütlerinden daha fazla e, takdir ve daha fazla e, fikri ve düşüncesi önemsenen insanlar var. Onların da sürece katılabileceği bir mekanizmayı oluşturmak gerekiyor ve bu süreci de biraz zamana yaymak gerekiyor. Yani Türkiye'nin önünde dört yıllık bir e, seçimsiz süreç var. Bunun iki yılı içerisinde bir anayasanın düşünülmesi, programlanması ve iki yılın sonunda bir anayasanın gündeme getirilmesi hem olgunlaşmış, sağlıklı bir anayasa hem de sivil toplum örgütleriyle siyasetin bir araya gelebildiği bir yapılanmayı öngörüyor olabilir. Ben böyle bir mekanizmanın zaten Türkiye'de ihtiyaç duyulan bir mekanizma olduğunu düşünüyorum.
Evet, inşallah dediğiniz gibi uzun bir sürece yayılır e, ve herkesin içine sinen eğer yapılacaksa bir anayasa karşımıza çıkar. Son olarak da şunu sorayım. Şimdi tabii Milliyetçi Hareket Partisi'nin çok uzun zamandan beri yüz maddelik bir taslak metni var anayasaya ilişkin yapmış olduğu çalışma. E, Sayın Fethi Yıldız'ın bir takım ifadeleri de var. Onları da size sorayım. Meclis çoğunluğuyla birlikte bir e, orta yol bulunsa bile referanduma gidilmesi gerektiğini söylüyor. Katılır mısınız buna?
Tabii referandumda biraz önce o sivil toplum boyutunun hazırlık aşamasındaki e, durumuyla ilgiliydi. E, hazırlık aşamasında sivil toplum ve toplumu nasıl katabiliriz sorusunun finaldeki durumu da e, referandumdur. Yani biz dört yüzde de oylasak bunu, halkın bu konuyla ilgili onayını alalım ki bu onay yarın öbür gün bu sadece siyaseten hazırlanmış bir metin veya bir grup sivil toplum örgütünün e, sürece katıldığı bir metin olmaktan çıksın, tüm topluma mal olsun. Bu e, olumlu, doğru bir görüş aslında. Tabii bunun bazı bir takım sakıncaları da doğabilir. Temel hak ve özgürlüklerle ilgili bir takım genişletmeler yapılacak. Bunlar referanduma gidebilir mi, gidemez mi diye tartışmalar var. Ama ben e, hazırlanan son metnin meclis gündemine gelmeden önce e, dediğim gibi e, toplumun tüm kesimlerine ulaşabilecek şekilde katkıya açık hale getirilmesi ve bu katkının bir şekilde metinleştirilmesiyle ilgili bir sürecin hazırlandığı, e, süreç sürecin kat edilmesinden sonra son olarak da e, referandum konusunun gündeme gelebileceğini düşünüyorum. Ama ben daha çok öncesiyle ilgileniyorum. Hazırlık aşamasında toplum bu, bu süreçte ne kadar yeri olacak? Sivil toplum, kamu kurumları, yani biz sadece bu konuya sivil toplum üzerinden de bakmayalım. Kamu kurumlarının da e, bu süreçte katkı sunmasının gerektiğini düşünüyorum ben. Hatta belki Türkiye'nin yeni e, kamu birimlerine, yeni e, bakanlık e, ihtisaslarına veya bir takım bakanlıkları farklı bir görünüme e, çevirmesinin de gündeme gelebileceğini düşünmekteyim.
Evet, hayırlı bir süreç inşallah. Bundan sonra da neticesi de hayırlı olur diyelim. Ee, üzerine düşen e, yapar tüm siyasi partiler ve uzlaşıyla birlikte e, herkesin içine sinen bir anayasa olur umuduyla bizler de bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz ee, Sayın Altıparmak, kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim Murat Bey.
Teşekkürler.